Çocuklar, biliyor musunuz? Bugün bizim müzik dersimiz var. Pepe, Kocayı, Maşa birazdan bize en sevdiğimiz çocuk şarkılarını söyleyecek. Pepe, sıra sende. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hangi şarkıyı söyleyeceksin sen? Bakalım neymiş şarkımız? Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Teşekkürler Pepe. Hadi bakalım. Sıra Maşa'da. Maşa, sen hangi şarkıyı söyleyeceksin bakayım çocuklar için? Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Teşekkürler. Maşa, tebrik ederim. Çok güzel söyledin. Seni de buraya koyalım. Kocayı, sen hangi şarkıyı söyleyeceksin çocuklar için? Hangisini söylesem? Ceviz Adam'ı söylesin mi anneciğim? Ceviz Adam'ı söyleyeceğim. Tamam. Ceviz adam şip şap şop. Burnu uzun lı lı lı. Kendi güzel ha ha ha. Ceviz adam gitti. Vah vah vah. Anneciğim, sen de söyle koca ile beraber. Ceviz adam şip şap şop. Burnu uzun loy loy loy. Saçları rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm güm güm. Bize güler ha ha ha. Ceviz adam gitti. Vah vah vah. Kocayı teşekkürler. Süper söyledin. Seni de buraya koyalım. Bütün şarkılarımızı söylediğimize göre anneciğim, öpücük at. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Evet çocuklar, Niloya, Kuzucuk, Pepe, Kaktüs, Miki, oğlum bize çok güzel şarkılar söyleyecekler. Küçük küçük değil mi anneciğim? Ufak ufak, tamam. Önce Niloya, kızım sen hangi şarkıyı söyleyeceksin? Anneciğim ben şunu söylemek istiyorum. Söyle kızım. Niloya, Niloya, Niloya derler acıma. Niloya, Niloya, fırçamı rengarenk boya. Niloya, Niloya. Tamam. Ondan sonra kuzucukta sıra kuzucuk. Sen hangi şarkı söyleyeceksin? Anneciğim ben ceviz adamı söyleyeceğim. Tamam kuzucuk, söyle bakalım. Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Ceviz adam gitti vah vah vah. Teşekkürler kuzucuk. Sıra geldi Pepe'ye. Pepeciğim sen hangi şarkı söylemek istersin çocuklar için? Anneciğim ben halay söyleyeceğim. Hadi bakalım bir halay çekelim. Le hanım ey hanım ey, sormuşsan hiç hanım ey, göğsüme vura vura çürüttün sol yanım ey. Le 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 hanım. Al anneciğim halay çek sen de. Le hanım ey hanım ey, sormuşsan hiç hanım ey, göğsüme vura vura çürüttün sol yanım ey. Le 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 hanım. Alkışlıyoruz. Oğlum sen de polis adamı söyle. Polis amcayı söyle. Beraber söyleyelim mi? Polis amcayı söylesene. Miki'ciğim. Kuzucuğum. Sıra sana geldi.
Anne polis amcayı söyleyeceğim ben.
Hadi. Hep üçümüz beraber söyleyelim. Tamam mı anneciğim? Hadi. Polis amcayı ara. Hemen ara. Yardım etmeyin bana. Hemen ara. Anneciğim beraber söylüyoruz. Anne, anne, hırsız var, korkmayın. Çocuklar, baba evde hırsız var. Hemen polisi ara.
Polis amcayı ara, hemen ara. Yardım etmeyin bana, hemen ara. Çocuklar, çok güzel şarkılar söyledik, eğlendik. Anneciğim, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anneciğim bana.
Balon mu patlatalım?
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.